Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oda turu çekeceğiz. Hazırsanız hemen geçelim. Evet arkadaşlar, burada bu şekilde her zamanki gibi aynamın yanında olan kutu. Bir de bu tablom var. Bunu bir yere asacağım. Şimdi burada en sevdiğim bölüm masam var. Burada aynam var. Burada böyle üç küçük tatlış bir böyle oyuncak var. Burada da mini kalemlerim var. Burada İngilizce defterim var. İngilizce notlar alıyorum içine bu şekilde. Orada da resim çizmiştim bu kapağın resmini. Daha sonra burada da bu şekilde kullandığım böyle çok tatlı değişik değişik ürünlerim var. Ürünlerim. <laughs> Ürünlerim var. Burada süpriklerim var. Bu arada AirPods kutusuna koymuşum. Çünkü bu boyutta başka bir güzel kutu bulamadım. O yüzden bunu koydum. Burada iki tane o bir aralar çok e, böyle ünlü olan mumlardan var. Burada da kalemlerim var. Burada daha çok böyle kurşun, işte kırmızı işaretleme kalemi ne işte. Sonra keçeliler, şarpiler, işte mini kalemler falan var. Burada silgiler ve böyle kalem arkaları var bu şekilde. Birkaç oyuncak da var sanırım. Burada da bebeğim olan <laughs> markerlarım var. Burada kumanda var. Burada da su şişesi var. Bunu buraya koyduğumun sebebi yok. Kaldırırım diye düşünüyorum. Burada anneannemle sağ olsun yardım etti o kadar. Yaptığım bir duvar süslemem var bu şekilde çizimlerimle birlikte. Anneannem de bir çok güzel çiçek çizdiği için bir tane çiçeğinden aldım yani. <laughs> Burada bir tane çöpüm var küçük. İçinde peçete var. Çünkü çöp yani. Burada da böyle çok değişik. Şur şurayı açınca içinden bu şekilde M and M topları gelen, şunu şöyle yapınca işte bir makine var. Ne denirse. Burcu alan vermişti. Böyle bir kutu var bir de. Burada da benim çaldığım ork muydu? İşte piyano mu? Ork diyelim. Öyle bir şeyim var. Burada çekmecem var. Çekmecemin burasında kalemlerim var. Böyle arkada bir tane kutu. Burada falan dört tane kutu var. Burada işte lol kartlı böyle değişik değişik silgiler, kalem arkaları bazen. Bir de küçük not defteri işte bunun gibi falan. Ee, sonra şu arkalık teyzemin bana aldığı böyle squishy'li Kuromi ve My Melody'li böyle defter, not defter diyelim. Lip gloss, işte bitmiş olan concealer'ım falan var. Burada böyle boş bir kutu, herhalde içinde oyuncağım vardı yüzük şeklinde mi ne. Burada da Hello Kitty var. Onunla, onu sizinle birlikte boyuyorum videosu çekeceğim sanırım bugün. Böyle bir tane arkadaşım Çınar'ın bana hediye ettiği doğum günümde böyle bir kar küresi var.
Açıyorum hemen. Açılmıyor. Bir saniye. Açmak istiyorum. Bir açmayı deneyeceğim. Evet, açıldı. Şarjı bitmesin diye çok ışığını açmıyorum. Ama çok güzel bir hediye. Buradan da videomu izliyorsa çok teşekkür ediyorum. Evet, kapatalım. Şöyle çevireyim hemen. Sonra burada da günlük eski günlük defterim var. Sonra burada böyle kremim var. Yaptığım işte squishy'lerim var. Böyle değişik değişik. Hepsini buraya tıkıştırmışım. Sonra böyle bir kolye mi ne var işte. Böyle farlar var. Süsler falan var. Koyamıyorum. Allah, elim sıkışıyordu bu arada. İşte burada da benim servetim var. Her şeyi buraya tıkıştırdım arkadaşlar. Alina da e, çekmecesinde videosunda, bu arada Alina'nın da kanalına abone olmayı unutmayın. Alina da videosunda <laughs> ıvır zıvırlarımı buraya yerleştirdim demişti. Evet, gerçekten benim de ıvır zıvırlarım. Burada söyleyemiyorum bile. Böyle işte parfümler falan var. Kesinlikle reklam değil arkadaşlar. Evet. <laughs> Çok komik bir video olabilir. En altında da böyle kutu var. İşte matematik şeyleri. Sonra böyle çizdiğim ve boyadığım resimler. Gözlük e, kılıfı, evet. İki tane kolonya, işte bu da parfüm herhalde. Böyle. Bu şekilde bir çekmecem vardı işte. Bunu çok eskiden kalma bir sticker'ın boyası. Orada duvarım, ay duvar diyorum. E, görmüş olduğunuz dolabımın da e, içini gösteriyorum videosu istiyorsanız kanala abone olup videolarıma like atmayı unutmayınız tabii ki de. Burada tabii ki de böyle bir, tabii ki de bu arada bir mobilya var ve içinde işte şurada kitaplarım, işte süslerim, çiçek, yapay çiçek, kutular, eşyalar, sepet yani market arabaları, şakacıklan, küçük oyuncak. İşte Sephora poşetleri bilmem neler işte. Tokular, tokalar, bozuk kumbaralar, ay kumbaralar bozuk para için. Altta çemberler işte falan filan var. Burada Nike çantası var. Burada da gene Nike çantası var. Böyle spora giderken taşınılan çantalara benziyor antrenman için. Böyle. Bu şekilde logosu da burada. Bu arada ben yatağımı başka bir odaya götürdüğüm için burada böyle hani rahatlıkla oturup resim çizerken diyeyim. Mesela rahat rahat e, tablet izlerken işte atıştırmalık yiyip tablet izlersen izlerken falan oturabileceğim bir minder getirdim. Bence daha mantıklı oldu hani yani. Yatağı da bir odaya koydum. Öyle. Ee, tabii ki de en yakın zamanda getireceğiz tekrardan. Bu arada şöyle düzelttim. Burada e, şey ayıcıklar işte köpeklerin böyle tatlış tatlış köpek peluşların falan olduğu ve, ve ses çıkarmayan toptan falan var. Burada bir boy saatim var. Boy aynası derler. <laughs> Boy saatim var benim. Burada işte böyle ağaç süsü mü ne var. Burada notlar var böyle.
Sonra burada bir demir var böyle. Burada kolye var bu şekilde. Burada bir tane işte süs var. Arkadaşım mı ne vermişti? Bir ara bizim okula bir tane kız gelmişti. Onun arkadaşları sanırım yani tatil miydi neydi bilmiyorum. Gelmemişti okula. Bizim sınıfta kalmışlardı. O çok iyi çizimler yaptığı için bana da bir tane bu yaptığı sticker'dan vermişti. Ben de burama, buraya astım. Çünkü çok güzel duruyor ve hatıra diye. İşte burada da böyle böyle çok güzel. Ee, içinde de böyle ee, nasıl anlatayım? Şöyle yılbaşı saat bel, saatli böyle hani bileklik olur ya. Durun göstereyim, elime atayım. Ay çıkmıyor. Sinir oldum. Ay arkadaşlar şöyle bir şey işte anneannemin hediyesi. Çok güzel bu arada. Bu şekilde işte şeyler vardı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Sizi öpüyorum. Bay bay.